Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Son Kale oynayacağız. Kardeşimle önceden dizmiştik. Böyle çekiçleri var. Bir tane kalemiz var. Şimdi oyuna başlayacağız ama oyun, yani bu kale düştükten kim düşürürse o kaybeder, diğeri kazanır. Öyle bir oyun. Hadi başlayalım.
Sen düşüreceksin bence.
Kim bilir? <laughs>
<laughs> Hey, ikisini vurma.
İkisini vurmadım.
Bastırarak vurma. Şöyle şöyle yapsam şöyle şöyle gider mi?
Bilmem.
Bir tane düşürdüm.
Aman ben kaybettim.
Şimdi bir, iki, üç deyince tık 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 yapacağız. Bir, iki, üç.
Hoşçakalın arkadaşlar.